Ben bıyıklarım bir anne bir anne. Bıyıklarımın şuralarını bilerek kestirmiyorum. Yediğim için. Yani hani Adanalı'da bıyıklarını ıstırıyor ya, yiyor ya. Bende de o alışkanlık olmuş, o yüzden. Arkadaşlar yayınımızı bir paylaşalım. Ekrana bir tıklayalım. Hani kimler geldi? Ulan iftar saatine kadar burada bir sürü adam vardı. Ekmeği yiyen devrildi herhalde. <laughs> Şükür şükür açtık orucumuzu. Ekmeğimizi yedik, çayımızı içtik, sigaramızı içtik. Sigarayı gene içiyoruz canım. Sigarayı içiyoruz. Okey mi? Burada nerede okey oynayacaksın da? Kim var? Kimle oynayacaksın? Okey. Ha Karaman olsa.